Merhaba. Freddy oynayacağız. F NAF. Özellikle Ahmet çok sevecek. F NAF. Özellikle bunu Ahmet çok sever bu oyunu. Bilmiyordur ama sever. Tam Ahmet'in seveceği tipten. Haydi başlayalım ikinci gece. Çok zor bu oyun ya. Kız bana ısmarladı nargile nargile. Haydi. İşte böyle bir oyun. Şuraya basınca ses çıkıyor arkadaşlar. Freddy'nin burnuna posterdeki. Dakika. Bir gol bir. Bonnie yok. Bonnie burada. Bu burada. Foxy çıkmamış. Bunlar yerinde. Bonnie gitmiş. Bonnie burada. Bunlar burada. Foxy çıkmamış. Bonnie burada. Şöyle şöyle. Neyse kapatmayalım da şimdi. Allah, ışık açık kaldı. Bismillah. Sesini kapattım kendimden. İnşallah siz duyuyorsunuzdur. Güzel oyun arkadaşlar, oynayın. Allah. Allah. Ne oluyor? Bonnie yok. Bonnie burada. Bonnie buraya kadar gelmiş, tamam. Okey. Foxy çıkmamış. Bunlar burada. Bonnie. Bonnie burada. Freddy, Chica. Foxy çıkmadı. Bu burada, tamam. Azıcık şöyle bakalım. Kız bana ısmarladı. Oy, Foxy çıkmış. Oy, bu çok kötü ya. Foxy çıkmış. Hiç sevmiyorum şunu. Bir tane sevmiyorum ya. Bir tane yıldız yok. Allah. Bir anda kendim çıktım. Bonnie. Bu arada bir anda sesim kesilirse anlayın ki e, işte bir şey olmuştur. Bir saniye.
Tamam geldim. Bonnie. Bonnie burada. Tamam öyle gitmiş sadece kamera. Uy. Buraya gelmiş burada. Ee, bu ne o zaman? Troll mü bu? Trollse hiç komik değil. Benim yarim inci takar. Tamam iyiyiz şu an. Şöyle bakıyoruz. Benim yarim inci takar. Allah Allah. Çıkmadılar hayret. Şu her yeri gezdirelim size. Çok hızlı, çok relax. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Hala çıkan yok ya. İnanamıyorum ya. İnanam... Oo, dibimde. Odunu sattım çocuğu. Dibimde. Burası, burası, burası. Burası, burası. Tamam. Burası, burası, burası. Allah. Şöyle. Oo. Bonnie merhaba. Um, Chica burada. Bonnie, Foxy, Chica, Freddy hepsi başka yerde. Foxy, Chica, Freddy. Üf, hadi ya, canım sıkıldı. Şöyle bir açsak şimdi. Benim yarim inci takar. Gel bana. Aa. <gasps> Oh! Yüz binde bir ihtimal olan şey geldi.
Yüz binde bir ihtimal olan şey geldi. Golden Freddy. Anasını satayım. Oğlum. Golden Freddy geldi. Golden Freddy geldi lan. Golden Freddy. beş elli, beş elliden başlayacağım aga izlemeye. beş elli aklımızda. Anasını sattım. Lop lop lop. Daha önce de tutturmuştum. Oğlum. Küt küt. Çok iyi. Yes. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.